Birbirimize söz vermiştik. Onu bulacağız diye. Hadi bir kağıdı alıp gidip onu bulalım. Evet, doğru söylüyorsun. Ama size yemin ediyorum arkada kızlar Nazlı'yı öldüren kişiyi bulacağım. Hadi iş başına düşelim. Ben çok korkuyorum. Oradan nasıl çıkacağız? Olivia sen bizi bu işe saldın ya. Sen bizi buraya getirmeseydin bunların hiçbiri olmayacaktı. Annem eğer Nazlı'nın öldüğünü duyarsa seni çok kötü yapacak. Kim geliyor bende? Ben. Ben de geliyorum. Kağıt alalım. Herhangi bir şey çıkarsa karşımıza öldürürüz onu. Hadi gidelim. Ben çok korkuyorum. Buradan nasıl kurtulacağız bilmiyorum ya. Şimdi günlerce burada mı kalacağız biz? Hiç bilemiyorum ya. Galiba öyle olacak. Galiba. Hadi kızlar bir ipucu bulabiliriz. Gelin. Tamam. Buradan asla çıkamayacaksın. O Sevgi'nin sesi değil miydi? Hadi bakalım. Tamam. Gelin kızlar gidip bakalım. Tamam. Sevgi? Ne oldu? Abla. Abla. Sen artık bittin Olivia. Ablamı öldürdün ya. <laughs> Yemin ederim ya. Bilmiyordum. Ablayı öldü abla. Kızlar. Kapı açıldı artık. Gidelim buradan. Ama burada balkon var ya, düşersek. Düşüp ölelim o zaman daha da iyi. Senin yüzünü görmek istemiyorum. Git cehennem ol buradan. Abla kalk ne olur kalk. Sevgi ne olur kalk. Ezgi artık öldü o. Ya inanamıyorum abla. Zaten bir tane ablam vardı. O da öldü işte. Ne yapacağım şimdi ben? <laughs> Tamam Ezgi gel gidelim. Kızlar gelin. Ben çok korkuyorum. <laughs> Bu işten bıktım artık. Ben onu bulmak istiyorum ya. Ablam ölüyor gitgide. Çok korkuyorum ben. Ben de.
Abla ya biz de ölürsek? Bilmiyorum. Ya abla biz de ölmeyelim ya. Ne yaptın sen Olivia? Niye böyle katlarsın? Niye bizi buraya getirdin? Başımızı derde soktun. Artık iki arkadaşımızı kaybettik. Ne yapacağız şimdi? Biz burada kafalı kaldık mı böyle? Ya özür dilerim ya. Ben bilmiyordum. Yemin ederim ben buranın böyle bir şey olduğunu bilmiyordum. Yok artık ben de uzamayacağım. Ben düşüyorum Aleksiya. Hayır Ezgi, hayır Ezgi, ne yapıyorsun? Sen ablan öldü, bir de sen mi ölmek istiyorsun? Evet, Olivia'nın yüzünü görmek istemiyorum artık ya. <laughs> Senden nefret ediyorum Olivia. Benim ablamı öldürdün. Bir de bunun ablasını öldürdün. Ne oldu? <laughs> Benim ablamı da öldürdün işte. Ne yapacağım şimdi ben, seni öldüreyim mi ben? O kadar çok istiyorsan öldürebilirsin. Kızlar pes etmeyeceğiz. Buradan çıkacağız. Sağ salim çıkacağız buradan. Hadi gidelim. Yeter artık, seni görmek istemiyorum. Çık git buradan, defol ya. Öl ya. Niye böylesin ya? Niye beni buraya getirdin? Keşke biz gelmeseydik kızlar ya. Tamam Ezgi, tamam tamam. Tamam. Hadi kızlar götürelim bunu içeriye. Gel sen de. Gel gidelim. <laughs> Allah'ım bir tane ablam gitti amanım. Pes etmek istemiyorum ama onu bulacağım. Bulalım hadi gidip onu. Buluruz işte. Hadi kızlar gidip oturalım bari. Tamam. Demek beni aralarında istemiyorlar. O zaman ben de ölürüm. Her kimsese çık ortaya ve beni de öldür. Ne olur yalvarıyorum. O benim. Sen de mi ölmek istiyorsun yoksa ha? İmdat! Yardım edin! Yardım! Yemin ederim. <coughs> Yemin ederim. Yemin ederim onu buldum. Gelin kızlar. Ne diyorsun sen? Evet onu buldum. Buldum ne olur gelin size, ne olur ne olursunuz. Gelin orada işte, o orada orada. Tamam hadi gidelim. Hadi. Öldürelim onu. Evet. Olivia acaba nerede? Ya 18 yaşındasın, hala bizi kandırmaya mı çalışıyorsun? Burada hiç kes yok, görmüyor musun? Hiç kes yok burada ya. Olivia yeter artık. Öl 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 öl.
Evet ya sen benim ablamı da öldürdün. Onun ablasını da öldürdün. Ne yapıyorsun sen ya? Hiç kes yok burada. Niye böyle şaka yapıyorsun sen ya? Niye böylesin ya? 18 yaşına girdin. Evet ya sen öldürmek istiyorum ya. Beni hiç kes onun elinden kurtulamaz. Of. Ya, yemin ederim ben burada görmüştüm. Yemin ediyorum burada. Görmüştüm ben. Yemin ederim tam burada görmüştüm. Üzerime geliyordu. Yemin ederim sen çığlık attın. Yeter artık Olivia. Yeter ya yeter. Demek beni aralarınızda istemiyorsunuz. O zaman ben de ölürüm ya. Ki her kimsense çık ortaya öldür beni. O zaman görürsünüz siz yüzünüzü. Size söz veriyorum. 5 dakika içinde onu buraya getireceğim. Ve siz bana inanmayacaksınız ama ben inanıyorum. Şimdi ne yapacaksın ha? Ne yapacaksın? Bizi mi öldürmek istiyorsun? Evet. <laughs> Doğru, benim de ablam öldü. Senin de ablan öldü. Ama yemin ederim buradaydı. Tam buradaydı. Yemin ederim ben buradaydı o. Yemin ederim. Yeter kanka yeter. Aldattığın yeter bize. Yeter kanka ne olur. Yeter, sen benim en sevdiğim kankasın. Niye böyle yapıyorsun? <laughs> Yemin ederim ben arkadaşlar burada görmüştüm onu. Tamam. Ne yapacaksın? Getir onu. Her kimsense çık ortaya, beni de öldür. Demek sen de ölmek istiyorsun. Aa! İşte size söylemiştim. Kaçın kızlar. Kaçalım. Kaçın. Kızlar hemen bu dolapları buraya getirelim çabuk. Asla elimden kurtulamayacaksınız bacaksızlar. Kızlar çabuk buraya, bu dolabı buraya getirelim. Hadi hadi hadi. Tamam. Artık buraya giremez. <laughs> Kanka doğru söylüyorsun. Seni çok seviyorum. Ben de. Nihayet. Artık ölme zamanımız geldi. Nasıl sizin ablanızı öldürdüysem sizi de öldüreceğim. Çıkın ortaya lan. Çıkın hemen, sizi ben buradan çıkaracağım ve öldüreceğim. Sizin de artık ölme zamanınız geldi. Ha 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 ha. Yalvarırım ya, kim sen git defol buradan ya, biz senden korkuyoruz. O zaman evime girmeseydiniz ha? Artık benim de yüzümü gördünüz. Kızlar ne yapsak? <laughs> Çok korkuyorum. Acaba gitti mi? Bilmiyorum ya. Kızlar bari sabah olmasını bekleyelim. Hadi uyuyalım. Tamam hadi uyuyalım kızlar.
Kızlar günaydın. Günaydın kanka. Günaydın. <gasps> Buradaki dolaplar nerede be? Alex nerede acaba? Ne yapacağız arkadaşlar? Kızlar. Olivia, Aleksiya nerede? Yemin ederim bilmiyorum ve dolaplar da yok. Alexia'yı bulmamız lazım. Umarım biricik arkadaşım ölmemiştir. <laughs> Tamam kızlar, ağlamayalım. Hadi gidip bulalım onu. Tamam. İnşallah arkadaşımıza bir şey olmamıştır inşallah. Kızlar yardım edin. Bu Alexia'nın sesi. Hadi gidip bakalım. Hadi. Aleksiya ne oldu sana? Elim, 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 elim ağrıyor. Çok kötü. Ne oldu sana? Palyaço mu yaptı? Evet. Ne olur yardım edin. Bir şeyle saralım. Kanka ne oldu? Ya bilmiyorum, yaralandım. Ne olur yardım edin. Tamam tamam, yardım ediyoruz hadi. Bunu da böyle bağlayalım. Tamam oldu. Kızlar sizi çok seviyorum ama elim çok kötü yaralandı. Uf. Bu sefer bıçağı alalım. Bu sefer o bizi öldüremeyecek. Söz veriyorum, biz onu öldüreceğiz. <laughs> Çok korkuyorum ben. Ben de. Buradan kurtulmanın bir yolu lazım. Bulmalıyız. Kapı açık hadi. Bir tane ip lazım bize, ip. Bence de. Kızlar. <gasps> Hadi bundan aşağı düşelim. Bence de hadi. <clears throat> Hadi düş sen aşağı, ben de geliyorum. Tamam. Hadi sen de düş aşağı. Tamam. Hadi sen de düş aşağıya. Tamam. Son olarak ben kaldım. Hadi ben de aşağı düşeyim. Kızlar beni bekleyin, ben de geliyorum. Çabuk ol biraz. Çabuk. Tamam. Nedense çok çabuk saat oldu. Çok çabuk akşam oldu. Evet, buradan düştünüz ama hiçbir zaman kurtulamayacaksınız. Ha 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 ha.